Gel. Fasulyeleri çekecek ya. Buradan gel kızım, orada fasulye yok, koparacaksın onları şimdi, gel buradan gel.
Ne var?
Gel bak buraya doğru geliyor.
Şimdiden geçeceksin yani.
Ha geçecek mi?
Gördüm ama.
Gel gel şuraya.
Artık burada her yerde bir şey var.
Yok yok dolduralım ortalığı. Ben bunu dolduruyorum, dolduruyorum. Sen götür. Hemen gelme. Ben sana çağırırım, tamam mı? Doldur. Doldur.
Sen de bir şey oluyor ama.
Ha? Sen dikilirken bir şey olmuyor. Ben çalışıyorum.
Kolay gelsin.
İstersen evin önüne gitsen Emirhan. Ama neyse bir tane bir tane götürürsün.
Ya tamam ben buradayım ya. Şu
Orada dinlenir. Ben sana
tamam oldu.
çok sıcak ya. Bunaltıcı. Şöyle etrafı da kes yukarılara doğru. Yavaş yavaş. Fazla sallamadan.
Beyhan Hanım.
Şey Emine.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tam şeyde güneşin alnında aklımız başımıza geldi. Bugün burası Ayşe'nin açılıyor. Gibi.
Bizim çok güzel fasulye var bayram burada maşallah. Emirhan kovayı şey torbayı al gel oğlum.
Sen de.
Ha? Bir tane torba al gel yanıma. Mısırları hasat ettik. Fırına atacağız. Bugün çok da sıcak var. Bayağı bir ser, serin gibi geldim. Birden güneş çıktı. Bulutluydu. Şimdi gene serinleşti de biz tam mısır kırarken acayip sıcak vardı. Mısırları soydum. Koçanlarından, kabuklarından ayırdım. Şöyle torbalarda var biraz. Biraz kovalarda olmuş da. Fırınımı da yaktım. Mısırlar güzel olmuş. Şöyle soydum soydum. Getirdim buraya.
Biz bunu kuru mısır unu yapıyoruz. Pek severiz kuru mısır ununu. Hamsi yaparız. Ondan ekmek yaparız. Çerkez tavuğu yaparız. Çipsi. Böyle. Bunları da tohumluk yapacağım. Maviş. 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 Nazlı. Nazlı. Maviş. Sütümü de pişirdim. Mayalamam lazım. Ben buna Nazlı diyordum ama bu Nazlı değil de Nazım herhalde. Bunun da burnu mavi. Mavişinki çok mavi, onunki açık mavi. Nazlı değilsin sen, Nazım. Nazım. Nazım mısın sen?